Sarp Serper. Evet arkadaşlar, şimdi işte böyle size spor aletlerini tanıtmak için Atatürk Parkı'na geldim. İşte kameranın arkasında spor aletleri var. Şimdi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi işte böyle bir alet var. Bu alette şöyle bir şey var. Böyle böyle buraya biniyorsunuz. Şöyle buraya biniyorsunuz. Sonra da böyle dönüyor. Böyle gidiyorsunuz. Ben şöyle karar veriyorum. Şöyle karar veriyorum. Şöyle. Bak. Böyle. Yapın. Böyle. Yani şöyle. Burada bu üçlü göstereyim size. İki tane böyle bir şey var. Böyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz.
Tamam, başka ne var?
Diğeri de aynı. Diğeri de aynı. Bunda da böyle bir şey yapıyoruz. Bunda da boyum yetmiyor. Bunda boyum yetmiyor. Buraya oturuyorsunuz. Ama ben oturmuyorum. Böyle yapıyorum.
Hmm.
Diğerini de aynı. Buraya oturuyorsunuz, öyle yapıyorsunuz ama benim boyum yetmediği için yapamıyorum.
Evet, çünkü büyükler için bu alet değil mi?
Evet arkadaşlar, işte böyle de bir şeyimiz var. Bu da onun aynısı ama büyükler için. Yani çok büyükler için, değil mi?
Evet. Yetişkinler için olan bir alet.
Evet. Bunda da şöyle. Bunda da böyle.
Ne işe yarıyor bu?
Bu mu? Şey yap. Bu böyle bacaklarımızın güçlenmesini sağlıyor.
Hmm.
Karşımda bir kişi daha olması lazım. Bir de bunda da ayak kaslarımızı güçlendiriyoruz burada. Burada ayak kaslarımızı güçlendiriyoruz. Böyle bir şey.
Hmm. Bacaklarımız mı kuvvetleniyor?
Evet.
Senin en sevdiğin alet hangisi?
Şu. Şimdi sıra gelen alet bu. Bu alet en sevdiğim.
Neden en çok bunu seviyorsun?
Çünkü böyle böyle. Böyle.
Dikkatli ol, tutunmadan yapma.
Böyle.
Oo, bayağı hızlısın Sarp, yavaşlaman lazım bence.
Küçük adımlarla gidiyoruz.
Hmm. Evet, bu ne işe yarıyor?
Değil mi? Mekik çek.
Hmm.
Böyle. O ben yapamıyorum, ondan öyle gösterdim.
Mekik ne işe yarıyor?
Mekik mi? Buraya kadar buralarımızın güçlenmesini sağlıyor.
Oramızda hangi kaslarımız var?
Bir de şöyle yapıyoruz. Bunu da böyle yatıyoruz. Spor bir de yap.
<laughs> Dinlenme aletim bu da.
Evet. Ben bunda da böyle.
Bu ne yapıyor Sarp?
Bunda mı? Ayaklarımızın güçlenmesini sağlıyor.
Yine ayak kaslarını çalıştırdın yani.
Evet.
Sen bayağı güçlü bir bacak istiyorsun demek.
Bir de bunda da boyum yetmiyor. Böyle bunu çeviriyoruz.
Neden yetmiyor boyun?
Short videoda yapmıştık bunu zaten. Böyle yapıyoruz. İzlemeyenler için. Böyle. Arkadaşlar burası zor olan alet yeri ya da kolay.
Bu aletin ne zorluğu var?
Böyle zor kendini kaldırıyorsun ama bu kolaymış.
Bu aletle çalışırken nelere dikkat etmemiz lazım?
Böyle düşmeye.
Yani ne yapmamız lazım?
Bir de buranın kafamıza çarpması.
Evet, dikkatli kullanmamız lazım değil mi?
Evet. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey?
İşte öyle bir şey. Bence doğru kullanıyorsun.
Bunda da kollarımızı güçlendiriyoruz da. Ayağımızı neden buraya koyuyoruz?
Destek almak için olabilir.
Ama bunun şöyle bir farkı var. Böyle böyle yapıyoruz. Böyle bir farkı o. Farkı bu.
Şu an ne yapıyorsun?
Bu yine göstermiştim size videoda.
Sessiz sessiz kaldın. Biraz daha sesli konuşur musun?
Evet arkadaşlar, şimdi bunu videoda göstermiştim.
Hı, bu ne yapıyordu?
Şey yap. Ayaklarımızı güçlendiriyor.
Arkadaşlarına söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Bak, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
El sallamayacak mısın? Nerede olduğumuzu da söyle istersen.
Evet, şimdi Atatürk Parkı'ndayız.
Atatürk Parkı nerede Sarp?
Burada olduğumuz yer Atatürk.
Burası neresi?
Atatürk Parkı.
Hangi şehirdeyiz?
Adana'da.
Adana'da, evet.